Kızlar, Toprak masum. Biri suçu onun üstüne atıyor.
Niye kaçtı o zaman?
Başka çaresi yoktu çünkü.
Ay Selin, bir sus 2 dakika ya. Kendi konuşsun. Sanki dili yok. Sen de anlat hadi.
Bakın tam bir suçlu gibi davrandığımın farkındayım. Tamam mı? Ama içerisi nasıl bir yer bilmiyorsunuz. Oraya tekrar geri dönmektense ölürüm daha iyi.
İyi de kaçmak çare değil ki. Hem sen yapmadıysan anlaşılır zaten.
Geçen sefer anlaşılmadı ama. Açelya'nın suçu benim üstüme atması hiç zor olmadı. Kimseyi inandıramadım. Gene aynısı olacak.
Biz bize konuşalım mı biraz?
Bizim de işin içinde olduğumuzu biliyor mu?
Bilse burada olmazdı herhalde. Yani bana güvenmezdi. Kızlar, Toprak'a yardım etmek zorundayız. Yani en azından bunu borçluyuz ona.
Ama bir katile yardım etmek suç değil mi?
Kaç kere söyleyeceğim Toprak katil değil diye.
Acaba?
Hande, delirtme beni.
Tamam bir durun ya. Toprak katil mi değil mi buna biz karar veremeyiz. Hem şimdi konumuz bu değil. Onu saklamakla suç işliyorsun şu an.
Hatta artık biz de.
Bu işlediğimiz ilk suç olmayacak nasılsa.
Selin, bunu niye yaptığını anlıyorum. Hepimiz vicdan azabı çekiyoruz senin gibi. O yüzden masum olduğuna inanmak istiyorsun Toprak'ın. Biliyorum. Janset yüzünden. Ama böyle yaparak da ona yardım etmiş olmuyorsun. Tam tersi ağanın ekmeğine yağ sürüyorsun şu an.
Nasıl yani? Ne alaka?
Bir düşün. A Toprak'ın burada olduğunu biliyor ki bize o mesajı gönderdi. Yani polise ihbar etmek yerine bizi buraya göndermeyi tercih etti. Neden? A Toprak'ın yakalanmasını değil, kaçıp suçlu durumuna düşmesini istiyor belli ki.
Ne yapayım peki Aslı? Hı? Masum olduğunu bile bile onu kendi ellerimle polise mi teslim edeyim?
Aklınızdan bile geçirmeyin. Eğer böyle bir şey yaparsanız bir daha sizin yüzünüze bakmam söyleyeyim. Gerçek katil yakalanana kadar ben Toprak'a yardım etmek zorundayım, tamam mı? Siz ister edin, ister etmeyin.
Gerçek katili nasıl bulacağız söyler misin?
Bir ipucu yakaladım gibi. Bunun peşinden gidersek bir kanıta da ulaşabiliriz. Toprak Açelya'dan ayrıldığında Açelya hayattaymış. Sonra bir otele gidip sevgilisiyle buluşmuş. Bunu otelin lobisinde gördüm, bakın.
Ne yani? Elinden mi tanıyacağız adamı? Ayrıca ay, kim takar ki öyle bir yüzüğü?
Kimmiş bu? Öğrendin mi yoksa?
Müşterilerin kimlik bilgilerini vermeleri yasakmış. Ama belki siz de yardım ederseniz kayıtlara girip bakabilirim.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Bu akşam için boş odanız var mı?
Bir saniye bakayım. Evet, şu anda iki tane boş odam var. Bir gece için miydi?
Evet. Yalnız ben bir odaları görebilir miyim? Ona göre karar vereceğim.
Tabii. Ömer Bey. Hanımefendiye 11 ve 14 nolu odaları gösterir misin?
Tabii efendim. Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Pardon.
Merhaba.
Ben arabamı park edemiyorum da yardımcı olabilir misiniz lütfen?
Tabii.
Dışarıdayım ben, göz kulak olacağım.
Selin hadi sen acele et biraz. Bulamıyorum o günün kayıtlarını. Nasıl yani? Silinmiş mi? Herhalde. Biri geliyor, saklan.
Dinlemiyor da dediğimi ki.
Ama hayatım normal değil mi? Yani bir...
Gelsene yanıma. Ya baş başayız burada. Kim görecek ki? Hem sözümü de tutuyorum. Kimseye bir şey söylemiyorum. Bizim kızlar bile bilmiyor seni. Ya hadi. Kapat şunu artık. Ya da ver, ben seni çekeceğim. Açelya'yı Ilgaz mı öldürmüş yani?
Biraz daha bağır da herkes duysun bari.
Hani kayıtlar silinmişti. Nereden anladın Ilgaz olduğunu?
İşte bundan. Ilgaz'ın parmağındaydı bu yüzük.
Selin hadi sen acele et biraz. Bulamıyorum o günün kayıtlarını. Nasıl yani? Silinmiş mi? Herhalde. Biri geliyor, saklan.
Dinlemiyor da dediğimi ki.
Ama hayatım normal değil mi? Yani bir... Selin?
Senin ne işin var burada? Selin cevap versene, dilini mi yuttun?
Hayırdır, otelde işe mi başladın?
Bir dakika, bir dakika. Yoksa sen beni takip mi ediyorsun Selin?
Yok artık.
Saçmalama beni takip edeceğim seni. Selin, geliyorlar.
Aa.
Ebru hadi gidelim.
Ne haltlar karıştırıyorsun sen yine ha?
Sonra konuşuruz. Şimdi hiç sırası değil. Ebru hadi.
Yok sağ olun, pek açmadı beni. Ben daha manzaralı bir yerde umuyordum.
Anladınız mı şimdi? Fotoğrafta Açelya'nın yanındaki adam Ilgaz'mış. Yani topraktan sonra Açelya'yı gören son kişi Ilgaz. Bu da demek oluyor ki katil o.
Ya iyi de sadece bir yüzükten emin olamayız ki.
Ay yüzük de yüzük olsa. Ay ben hayatımda hiç bu kadar çirkin bir adam yüzüğü görmemiştim.
Mesele yüzük değil ki sadece. Açelya'nın tam kaybolduğu gece bir adamla buluşmaya gittiği otelde bu akşam Ilgaz karşımıza çıkıyor. Tesadüf mü bu sizce?
Tesadüftür demiyoruz. Ama elimizde bir yüzükten başka kanıt olmadan bunu birilerine anlatırsak...
Ilgaz yılanı kendini sıyırır, biz de saçmaladığımızla kalırız.
Sonra da kimseyi inandıramayız.
Selin, senin bizden iyi biliyor olman lazım. Bu kadar ciddi bir iddiada bulunmak için daha kesin kanıtlar bulmamız gerekmez mi? Ya biliyorum çok zor. Biraz objektif bakarsak.
Nasıl objektif bakabilirim söyler misin? O adamın yanındaki benim ablamdı, benim salak ablam. Eğer ben engel olmazsam o herif benim ailemin içine girecek. Ne yapayım? Ha? Oturup izleyeyim mi? Kusura bakmayın ama objektif olamıyorum. Yani böyle hiçbir şey yapmadan oturamam ben, kusura bakmayın. Ay, neyse sizi ikna etmekle uğraşacak vaktim yok benim.
Nereye?
Eve, toprağa bakacağım. Bugün olanları ona da anlatmam lazım. Ha, bu arada siz kendiniz dönebilirsiniz herhalde.
Dönemeyiz desek ne değişecek ki?
Tabii canım. Kendimiz geldik zaten. Bir şekilde döneriz biz, sen merak etme.
İyi.
Biz de kalksak mı artık? Annem uyuyacak beni gene.
Pardon. Hesabı alabilir miyim?
Benim kafam asıl neye takıldı biliyor musunuz? Bu Ilgaz Melisa uyuzunu kandırır da Açelya onun gibi bir kızı nasıl ağını düşürebilir?
Bunca şey içinde gerçekten buna mı takıldın?
Neydi o laf? Gönül bu otoda konar ata da mıydı? Öyle mi oldu diyorsunuz?
Tatlı küçük yalancılar.